için çalışma yürüttüğü öne sürülüyor. İddia hükümete yakınlığıyla bilinen A Para kanalına ait. Buna göre sigorta girişi sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası olan vatandaşların yararlanabileceği bir kademeli emeklilik düzenlemesi gündemde.
iki bin yirmi dördü Emekliler Yılı olarak ilan ediyoruz.
İktidar seçim öncesi elini güçlendirmek için erken emeklilik kartını açtı. E Y T düzenlemesinin ardından bu kez kademeli emeklilik gündemde. İddia iktidara yakınlığıyla bilinen A Para kanalına ait. Buna göre düzenleme sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası sigortalı olan vatandaşları kapsayacak. Hükümetin kısa süre içinde düzenlemenin ayrıntılarını paylaşacağı öne sürülüyor.
Bu yıl inşallah emeklilerimiz için bugüne kadar sağlamış olduğumuz imkanların çeşitlenerek artacağı bir yıl olacaktır.
İddiaya göre sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ve iki bin sekiz arası sigorta girişi olanlar istenen koşulları sağladıkları takdirde emekli olabilecek. S G K, Bağkur ve emekli sandığı girişi olan kadınlar için kırk üç yaş ve altı bin iki yüz elli prim günü, erkekler içinse kırk beş yaş ve altı bin iki yüz elli prim günü şartı gündemde. iki bin yirmi üç yılında meclisten geçen E Y T düzenlemesiyle iki milyon iki yüz elli bin kişiye emeklilik yolu açıldı. Ancak düzenlemeye son anda eklenen kademeli prim sistemi nedeniyle milyonlarca vatandaş emekliliği kaçırdı. Öte yandan emeklinin bayram ikramiyesinde de ek artış beklentisi suya düştü. Ekonomi yönetiminin ek zamma kapıyı kapattığı öğrenildi.
İlk sözü teklifin ilk imza sahiplerinden.
sekizinci yargı paketi içerisine eklenen ikramiye zammının bu hafta meclisten geçmesi bekleniyor. İkramiye Ramazan ve Kurban Bayramı'nda üç bin lira olarak hesaplara yatırılacak. Hükümet kaynaklarına göre emekli aylıklarına seçim öncesi ya da sonrasında seyyanen zam çalışması da söz konusu değil.
Emeklilerden söz etmeyi sürdürelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin yirmi dördü Emekliler Yılı ilan etmişti biliyorsunuz. Ancak emekliler pek de bu fikirde değiller. Hayatlarının bu yıl çok daha zor olduğunu ifade ediyorlar. Çünkü çoğunun aldığı maaş on bin lira. Bazıları o parayı dahi alamıyor. Geçinemeyen emekliler İstanbul Kadıköy'de sokağa çıktı. İnsanca maaş düzenlemesi istiyoruz diyerek hükümete seslendi.
Artık yeter dediler. Sokağa çıktılar. İstanbul Kadıköy'den seslendiler.
Emeklinin mutfağı alev alev yanıyor, alev alev. Milyonlarca emeklinin açlık sınırının altında yaşıyor. Maaşı yetmediği için günlük gıda harcamalarını tüketici kredisi ve kredi kartıyla karşılamak zorunda kalan emekliler banka kuyruklarında yaşam savaşı veriyor, yaşam savaşı.
Elektrik ve doğalgaz faturaları kabarık. Aldıkları maaş kiraya dahi yetmiyor. Binlerce emekli yaşamını sürdürmek için çalışmaya devam etmek zorunda.
Hükümet emeklileri dilenci gibi görmekten derhal vazgeçmelidir. Yıllarca çalışan, vergi ve sigorta primi ödeyen emekliler sadaka değil, emeğinin ve alın terinin karşılığını istiyor.
Talepleri net, insanca yaşayacak bir maaş düzenlemesi. Emekli örgütleri meclise ve Erdoğan'a çağrı yaptı.
Halen on bin lira olan, ödenmekte olan en düşük emekli maaşı başta olmak üzere tüm emekli maaşları ile dul ve yetim aylıklarına Ocak ayından itibaren geçerli olmak üzere asgari ücretin yüzde otuz fazlası ile yirmi iki bin yüz T L kök maaşına çekilmesi ve üzerine on iki bin T L seyyanen zam istiyoruz. Mezarda emeklilik istemiyoruz diyoruz. Emeklilik